Değerli izleyiciler, Avrupa Birliği Türkiye'nin PKK'ya da Suriye uzantısı YPG'ye yönelik operasyonlarına her defasında karşı çıkarken biliyorsunuz Avrupa kurumları ve birçok üye ülkelerde terör örgütüne hoşgörü göstermeye devam ediyor. Besliyor, allıyor, pulluyor adeta terör örgütlerini. Peki bu ülkeler hangileri? Terör örgütü PKK hangi ülkelerde yuvalanıyor? İşte bunun detaylarına bakacağız değerli izleyiciler. İngiltere'de özellikle sivil toplum ve illegal faaliyetler için mafyavari bir yapılanma şeklinde örgütleniyor. Terör örgütü PKK uyuşturucu ve insan kaçakçılığı yapıyor. Özellikle PKK İngiltere'de. Örgüt mensupları yaralama, öldürme gibi eylemlere katılmadığı sürece çoğu zaman kayıtsız kalıyor. Ve Belçika'da da yine boy gösteriyor terör örgütü PKK. Örgütün sözde Avrupa liderlerini barındırıyor Belçika ve Brüksel. Özellikle az önce ilk gün söylemiş idik. Başladığı yer Belçika idi. O PKK yandaşlarının Türk gurbetçilere saldırdığı o gün, provokasyonun olduğu ilk gün. Dolayısıyla terör örgütü PKK televizyon yayınlarını da buradaki stüdyolardan yapıyor değerli izleyiciler. Avrupa resmen kucak açmışken terör örgütüne olacaklardan bir habermiş gibi davranıyor ama görüyorsunuz Avrupa'nın sokaklarının nasıl terör estirildiğini 3 günden bu yana görüyoruz değerli izleyiciler. Fransa'ya geleceğiz. Zira son provokasyonun olduğu ülke. Çok sayıda PKK bağlantılı dernek, vakıf, basın kuruluşunun bulunduğu Fransa'da örgüt rahatça propaganda yapıyor ve üye devşiriyor. Yani buradan da birçok militan ve kendilerine sözde üst düzey yöneticilerini de genelde bu ülkeden seçiyorlar. Fransa Cumhurbaşkanı Macron operasyon öncesi terör örgütü PKK-YPG'nin sözde sözcüsüyle görüşerek destek mesajı vermişti. Türkiye Cumhuriyeti sınırları çerçevesinde terörden arındırılsın diye operasyon yaparken Macron da arka planda hatırlayacağınız üzere ilk harekat öncesinde terör örgütünün sözde lideriyle birlikte görüşmüş, Elysée Sarayı'nda ağırlamış. Bir de açıklamalarda destek mesajı açıklamaları var idi. Bir kez daha hatırlatalım. Şimdi Almanya, Türklere ait iş yerlerine zarar veren terör örgütü ki buna dün özellikle ekranlarınıza getirmiş idik değerli izleyiciler. Zarar veren terör örgütü yandaşları ülkede büyük bir ekonomi ağı yönetiyor. Özellikle pastanın Büyük kesimi burada. Dernek, vakıflar, sözde kültür merkezleri ile tüm ülkede adeta örgütlenmiş durumda. Her sektörde varlar değerli izleyiciler. Özellikle Almanya'da terör örgütü PKK. Alman hükümetine göre PKK ya da YPG saflarına katılmak için Almanya'dan toplam 204 kişi ayrılmış son olarak. Son güncel bilgi bunları da sizlerle paylaşalım. Şimdi Avrupa Parlamentosu da hani adalet dağıtan, medeniyetten bahseden, vahşi katliamlara sadece kınamakla yetiren Avrupa Parlamentosu'ndan da bahsediyoruz. Sık sık PKK bağlantıları nedeniyle kırmızı bültenle arananları orada ağırlıyorlar, konuşturuyorlar, kürsüde mikrofon hakkı veriyorlar vesaire. Ve bir de üstüne üstlük terör örgütü yanlısı etkinlikler de düzenliyorlar Avrupa Parlamentosu'nda. Şöyle hızlıca geçelim. Özellikle Hollanda, Norveç, İsveç, Danimarka ve Avusturya'da PKK'nın faaliyet yürüttüğü, bunu yaparken de ciddi sorunlarla karşılaşmadığı yerler arasında bulunuyor. Ama İsveç artık bu konuda biraz daha ılımlı, dersini aldı Türkiye'den. Neden? NATO'ya üye oldu. Türkiye'de ne dedi? Eğer sen terör örgütlerine hali hazırda desteği vermeyi sürdürürsen NATO'yu unut demiş idi. Son olarak İsveç Dışişleri Bakanlığı da PKK maalesef bütün trafiği, bütün terör faaliyetlerini bizim ülkemiz üzerinden yürütüyormuş diye de bir açıklama yaptı. Biz de kendisine good morning sir demiştik. Günaydın. Çünkü 15 yıldan bu yana İsveç'te adeta yapılanmadığı yer kalmamış idi. Ve Yunanistan ile Güney Kıbrıs Rum yönetimi, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi özellikle terör örgütü elebaşısı Abdullah Öcalan şu ülkenin vatandaşı değerli izleyiciler. Kıbrıs Rum kesiminin biliyorsunuz 98 yılında vatandaşlık vermişler idi. Yine terör örgütü PKK destekçisi bir ülke. 90'lı yıllarda PKK kamplarının kurulduğu Yunanistan 98'de PKK'nın kendi adıyla temsilcilik açmasına da müsaade etti. Oh ne güzel ne ala, teröre kucak açan komşu. Örgüt elebaşının yakalandığı yerde Yunanistan'ın Nairobi Büyükelçiliği olması da diğer bir husus olarak öne çıkıyor. PKK-PYD'nin temsilciliğinin de açıldığı Yunanistan'da Levrion kampı faal ve tamamen örgütün kontrolündeydi ki burası artık kapanmış idi. Burayı da düzeltiyoruz. Levrion kampı kapandı. PKK'nın uyuşturucu ticareti içinde Rum kesimini kullandığı belirtiliyor. Halihazırda 15 yıl Kıbrıs'ta yaşamış bir kardeşiniz olarak bu faaliyetleri çok sık görmüş idik. Rum kesimindeki uyuşturucu ticareti, özellikle deniz yolundan getirilen, Nijerya'dan getirilen öğrenci kılığında getirilen Birçok Nijeryalı'yı kullanıyorlar uyuşturucu ticaretinde. Onlara torbacılık yaptırıyorlar adada. Halihazırda da faaliyetlerine devam ediyorlar değerli izleyiciler.